Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrar yeni bir videoyla sizin karşınızdayım. Bugün çekeceğim video üçüncü kişilerle ilgili olacak. Acaba üçüncü kişiler aradan çıkacak mı? Şu an son durum nasıl? Ve eril şu anda ne düşünüyor? Ne yapmak istiyor? Nasıl bir adım olacak? Her şeyi geride bırakacak mı? Dönecek mi? Gelecek mi? Bununla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde odaklanalım. Ve bakalım nasıl bir sonuç alacağız arkadaşlar. Güzel bir şekilde odaklanalım. Aklımızdaki kişiye odaklanıyoruz arkadaşlar. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle düşünelim. Adını söyleyebilirsiniz 3 kere içinizden. Evet, haydi bakalım. Bize neler söyleyecek? Tüm cevapları alabilmeye niyet ediyorum arkadaşlar. İnşallah en doğru kanaldan en güzel bilgiler tarafımıza gelsin. Evet, hadi bakalım. İki tane geldi, alalım. Bir tane daha alayım. Evet. Şimdi enerji kartlarımızdan da oşolarımızdan da seçelim. Bakalım arkadaşlar. Üçüncü kişilerde durum nasıl? Herhangi bir değişme var mı? Eril şu anda ne düşünüyor?
Evet, açmaya başlıyorum arkadaşlar. Kupa Kraliçesi, Ay kartı, Kılıç ikilisi, Tılsım yedilisi, İkiz alev bağlantısı çıktı arkadaşlar. <clears throat> Kupa altılısı, Değnek ikilisi, Kupa dokuzlusu, Tılsım üçlüsü. Buraya iki tane kağıt gelmişti. Denge ve kılıç dokuzlusu, Değnek üçlüsü, <clears throat> Tılsım beşlisi, Şeytan kartı, Joker, Değnek ası, Tılsım dokuzlusu, Adalet. O çok güzel çıktı arkadaşlar. Evet, bir bitiş var. Kılıç sekizlisi ve bakın son kart mükemmel çıktı. Evet, aslında cevabımızı aldık, değil mi? <laughs> Ama yine de ne yapıyoruz? Tek tek kartları yorumluyoruz. Son kart çok güzel, tamamlanma kartı. Onlu kartlar her zaman tamamlanmayı ifade eder biliyorsunuz. Bakın burada da herkese söylenen, bilinen, artık resmi bir hale gelen bir ilişki formu söz konusudur. Herkesin bildiği, haberdar olduğu ve gönül rahatlığıyla herkese ilan edilen bir ilişki formu vardır arkadaşlar. Tılsım onlusu süper çıktı. Peki enerji kartlarımıza da bakalım. Burada da evet, biraz açgözlü bir insan sanırım arkadaşlar. Öyle mi? Aklımızdaki kişi. Çünkü burada açgözlülük kartı çıkmış. Biraz böyle elinde olanlarla yetinmesini bilmeyen bir kişi belli, değil mi? Hem maddi anlamda açıkçası bir açgözlülüğü var. Hem de ikili ilişkilerde bir açgözlülüğü var. Bakın ne kadar uydu. Aslında bugünkü konumuza çok güzel uydu arkadaşlar, değil mi? Bu şekilde bir açgözlülük olduğunu söylemem mümkün. Onun dışında bakalım. Evet, bir kere arkadaşlar Kupa Kraliçesi formunda görüyor sizi. Aslında size karşı duyguları, yani sizin ona karşı çok yoğun duygular içinde olduğunuzun farkında arkadaşlar. Bakın bunun gayet farkında. Ve sizin ne kadar naif, ne kadar sevilesi, ne kadar duygularını belli eden, aslında hiçbir zorluk çıkarmayan, hani derler ya hiçbir zorluk çıkarmıyor, son derece yumuşak, yaratılışlı bir insan. Ve ne dersem yapan, bir insan? İşte o tarzda görüyor sizi arkadaşlar. Yani diyor ki o bana son derece bağlı, duygusal, naif bir insan olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Ve bu yüzden de açıkçası sizi böyle gördüğü için bakın her zaman bir bekleme modunda olmuş kişi. Yani sizin ondan beklentilerinizi aslında görmezliğe gelmiş ve demiş ki nasıl olsa o beni seviyor, nasıl olsa duygular coşmuş durumda ve bu yüzden dolayı ben bu kişinin birazcık böyle rahat enerjiler içinde olduğunu, arkasına yaslandığını, tabiri caizse her şey benim ayağıma gelsin, her şey benim önüme gelsin modunda olduğunu görmekteyim. Ve bir açgözlülüğü de var. Bakın açgözlülüğü de olduğundan dolayı hatta hem açgözlülük kartı çıkmış hem de açgözlülükten öte kartı çıkmış. Yani bu kişide bu duygunun çok yoğun olduğunu düşünmekteyim. O yüzden arkasına yaslanmış, demiş ki hep bana, hep bana. İşte hep sen bana duygularını belli et, hep sen bana yap, maddi manevi anlamda hep arkadaşlar sizden bir beklenti içinde olmuş. Ve duygusal anlamda da bulunduğu bu açgözlülükten, içinde bulunduğu bu açgözlülükten dolayı ve sizin ona karşı son derece net, verici, fedakar tavırlarınızdan dolayı ne yapmış arkadaşlar? Dışarıya yönelmiş. Başka kişilerde, üçüncü kişilerde kendini bulmaya çalışmış arkadaşlar. Evet, çünkü çok yoğun bir açgözlülük var. Bakın iki tane kart vermiş. Bunları da size göstermek istiyorum. Hani dakika bir gol bir derler ya arkadaşlar. O şekilde hem açgözlülük kartı çıkmış bakın, hem de açgözlülükten öte kartı çıkmış. Bu kişi hiçbir anlamda, yani bakın tensel anlamda da olabilir, duygusal anlamda da, maddi anlamda da, iş konusunda da çok açgözlü olduğunu ve elindekilerle yetinmesini bilmeyen bir insan olduğunu burada görmekteyim arkadaşlar. Çok ama çok net çıktı. Dediğim gibi siz duygusal anlamda çok verici olmuşsunuz, çok fedakarlık yapmışsınız. O da bunun vermiş olduğu rahatla arkasına bir güzel çekilmiş, ellerini bağlamış ve demiş ki hadi bakalım sen bana vermeye, fedakarlık yapmaya devam et. Ve bu sırada da dışarı kaymış gözü. Buradan da bunu anlıyoruz. Aynı zamanda ben bu kişinin yaş olarak çok genç enerjilerde olduğunu düşünmekteyim arkadaşlar. Ya gerçekten hani yaş olarak küçük ya da enerji olarak çok toy bir enerjide. Yani bir kişiye bağlanmak istemeyen, gerçek anlamda bir ilişkinin nasıl yaşanacağını bilmeyen, bu yüzden de sürekli hani deriz ya tabiri caizse gözü hep dışarıda olan bir modelde olmuş. Bakın bu da çıkıyor burada. Gözü dışarıda. Hiçbir zaman sizin ona verdiğiniz duygularla yetinmemiş. Hiçbir zaman fedakarlık vermesiniz bununla yetinmemiş arkadaşlar. Ve bunu bir yük olarak görmüş. Bakın bunu bir yük olarak görmüş. Yani demiş ki artık sıkıldım. Senin bu duyguların bana çok ağır geliyor. Çünkü ben çok daha genç bir enerjideyim. Gözüm dışarıda. Yaşamam gereken bir hayat var demiş arkadaşlar. Ve bu yüzden de sizden uzaklaşmış ve diğer ilişkilere yöneldiğini ben burada görmekteyim arkadaşlar. Aynı zamanda bu kişi çok toy olduğu için çok ani kararlar da almış olabilir. Çok ani bir şekilde sizi şaşırtmış olabilir arkadaşlar. Ve hiç ummadığınız anda bu şekilde bu kişinin başka biriyle birlikte olduğu haberini de almış olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ani bir eylem vardır burada ama tabii bu ani eylemin sonunda bir ani pişmanlık da vardır. Çünkü buradaki kişi bakın aklı bir karış havada, ayakları yere sağlam basmayan bir insan ve uçurumun kenarında ama ne yapıyor? Hala ben bilirim, ben yaparım edasında hareket eden bir kişi arkadaşlar. Evet, demek ki bu toy enerjiyle sizi çok ama çok fazla yormuş arkadaşlar. Ve o kadar çok yormuş ki bakın sizin uykusuz geceler geçirdiğiniz burada son derece belli arkadaşlar. Uykusuz geceler geçirmişsiniz, dengenizi kaybetmişsiniz. Burada bir dengede bulunma sorunu var arkadaşlar. Ve bir depresyon yaşatmış sizi. Adeta dibi görmüşsünüz. Çünkü hiç ummadığınız anda çok ani bir şekilde bir bitiş olmuş ya da çok ani bir şekilde bir üçüncü kişinin varlığından haberdar olmuş olabilirsiniz. Ve dolayısıyla size çok büyük bir ikilem yaşatmış. Çok büyük bir durum içine, kötü bir durum içine sizi sokmuş arkadaşlar. Ve aslında bakın sizin şu şekilde olduğunuzu düşünüyor. Yani sizin çok kıymetli, madden manen ondan üstün, çok daha kuvvetli yapıda bir insan olduğunuzu, kendi ayakları üzerinde durabildiğinizi, aslında ona hiç ihtiyacınızın olmadığını biliyor arkadaşlar. Belki de bu durum da onu korkutmuş olabilir açıkçası. Çünkü kişi ikilemlerde kalmış. Bakın hem ay kartı var burada. Ay kartı da biliyorsunuz ikilemler üzerinedir. Korkular üzerine bir karttır. Sizin bu şekilde ondan daha dominant, daha kendine yetebilen, maddi manevi, belki meslek olarak, kariyer olarak ondan daha üstün olduğunuzu bildiği için kişi bu onu çok endişelendirmiş arkadaşlar. Ve demiş ki yok yok biz bununla yapamayız. Ben o zaman başka yerlerde arayayım mutluluğu ya da başka yerlerde kendimi avutayım diye birazcık aslında kişi kafasını dağıtmaya çalışmış arkadaşlar. Çünkü korkuları var. Bu korkularla yüzleşmek istemiyor ve bu yüzden de hep bir ikilemde kalmış. Hep bir ikilik yaratmış. İşte ailesiyle sizin aranızda kalmış, üçüncü kişilerle sizin aranızda kalmış. Kişi adeta ne yapacağını bilmiyor. Bakın buradaki insana gözleri kapalı ve ben bu kişinin de şu toy enerjide olduğu için tıpkı bir aklı beş karış havada bir çocuk gibi olduğunu gördüğüm için diyorum ki bakın gözü kapalı bir şekilde ne yapıyor bilemiyor. Yani ne yapacağını bilmiyor. Tabiri caizse sağa sola yönelmiş. Ve aslında bu durum onun üzerinde çok kötü bir etki yaratmış. Çünkü neden? Demiş ki aslında ben onunla birlikte çok şey paylaşmıştım demiş. Bakın aslında burada bir pişmanlık var mı? Kesinlikle %100 burada bir pişmanlık var. Aslında ben onunla çok şey paylaştım. Çok fazla emek verdim. Bakın bu tılsımlar hep verilen emekler. Hem madden hem manen fedakarlık bakımından, ailevi bakımından ne aklınıza geliyorsa fedakarlıklardır. Ve Son aşamaya gelmiştik diyor aslında. Yani o kadar büyük birikim yapmıştık ki aramızda. Madden manen güvenmiştik. Ve son aşamaya geldiğinde ben diyor tuttum diyor. Aklı beş karış havada insanlar gibi böyle bir durumun içine karşımdakini koydum diyor arkadaşlar. Evet ve aynı zamanda sizin aranızdaki ilişkinin bir ruh eşi ilişkisi olduğu da burada kartlarda çıkıyor arkadaşlar. Burada hem bir dostluk enerjisi vardır, hem sevgi enerjisi vardır ve baktığım zaman kupaların altılısında bir ruh eşi olma durumu da vardır arkadaşlar. Demek ki kişi aslında özünde böyle bir durumda olduğunuzu biliyor. Ha, demek ki belki bundan da kaçtı arkadaşlar. Bakın belki de sizin ciddi bir beklenti içinde olduğunuzu anladı. Sizin öyle lay lay lom iki gün gezip bırakılacak tarzda bir insan olmadığınızı anladı. Ve bundan dolayı da anladığı için de ne yaptı arkadaşlar? Tıpkı buradaki genç gibi aklı bir karış havada bu şekilde gözü dışarıya kaydı. Başka ilişkilere gitti arkadaşlar, değil mi? Ve sizi kandırdı. Gerçekten bu şekilde bir durum söz konusu. Ve bu kişinin her zaman ben duygularıyla düşünceleri arasında kalan, sıkışıp kalan bir insan olduğunu görmekteyim. İçinden bu durumu değiştirmek geçiyor mu? Bu durumu değiştirmek geçiyor mu? Evet geçiyor. Geçiyor. Şu anki güncel enerjide bu durumu değiştirmek istiyor ama baktığımız zaman bunda zorlandığını görüyoruz arkadaşlar. Her zaman duygusal mı davranayım, düşüncelerimi mi takip edeyim, mantık mı, duygu mu diyen bir insan var. İstekleri arasında ve düşünceleri arasında kalmış. Yani kendine itiraf edemediği aslında çok fazla duygusu var. Size belli edemediği, eyleme, aksiyona geçemediği çok fazla duygusu var arkadaşlar. Ama diyor ki ben kesinlikle bu durumu düzelteceğim. Arkadaşlar durumu düzeltme ve bakın en sonunda da bir tamamlanma arzusu sizinle var. Bunu net bir şekilde söylüyor. Yani üçüncü kişilere son verip, üçüncü kişili durumlara son verip, tabii bu aile olabilir, işte ilişkiye karışan diğer akrabalar ya da işte arkadaşlar da olabilir ve bizzat ilişki yaşadığı üçüncü kişi de olabilir arkadaşlar. Ne istiyor? Diyor ki yeni bir sayfa açayım, yeni bir iletişime seninle geçeceğim diyor. Ve bu iletişimde de arkadaşlar size bunu tamamen, bu ilişkiyi tamamen bitirdiğini söyleyecek. Üçüncü kişili duruma son verdiğini söyleyecek. Çünkü bakın çok ama çok güzel düşünüyor. Benim diyor ait olduğum yer onun yanı. Bakın ne kadar güzel bir puzzle örneğini vermişler. Nasıl bir puzzle tamamlanıyorsa ben de onunla birlikte tamamlanmalıyım diyor arkadaşlar. Evet diyor, belki aklı bir karış havada davrandım. Bir ilişkinin nasıl yaşanacağını bilemedim. Ama ne olursa olsun ben şu anda tüm bu yüklerden kurtulup onunla bir tamamlanma ihtiyacı içindeyim ve bunu da en kısa sürede yapacağım diyor arkadaşlar. Evet bakın haberleşme ifade eder değnekler. Demek ki çok kısa bir süre içerisinde bu kişinin size arama yoluyla, gelme yoluyla ya da işte bir mesajlaşma yoluyla bir iletişim olacağını görmekteyim arkadaşlar. Çünkü sizi çok kötü bir duruma düşürdüğünün farkında. Bakın.
Belli bir süre size demiş olabilir ki şu an elimden bir şey gelmiyor, hiçbir şey yapamıyorum, elim kolum bağlı. Bakın tam da bu fotoğraf onunla ilgili. Kişi burada eli kolu bağlı, aslında yapacağı şeyler vardır ama bir şekilde kendine engel koymaktadır. Kendine özgüveni yoktur. O yüzden de bunu da söylemiş olabilir size. Ama şu anda diyor ki ben tam bir hakkaniyetle ona gerçek adaleti sağlayacağım ve bu şekilde bir adalet sağlama noktasında olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Demek ki burada bir denge sağlama durumu söz konusu ve bu denge sağlama durumuyla birlikte aynı zamanda bakın bu şekilde onlu kartlar her zaman bize tamamlanmayı ifade eder ve bu şekilde bir tamamlanma durumu söz konusu arkadaşlar. Demek ki sorumuzun cevabını almış oluyoruz. Gayet güzel bir şekilde bir tamamlanma sonunda bizleri bekliyor. Bu şekilde bir durum söz konusu arkadaşlar. Evet, peki o zaman aldık kabul ettik, aldık kabul ettik. Çok şükür ve öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Ve son olarak bir melek kartı seçmek istiyorum sizler için. Odaklanın lütfen. Odaklanın. Evet. Herkesin hayrına olsun inşallah. Bakalım. Evet. Evet, güzel. Peki bugün çıkan kartımız arkadaşlar işaretleri fark et. Bir okuyayım size. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma. Sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz. Evet, demek ki arkadaşlar bu melek kartında bize verilen mesaj diyor ki biraz daha gözünü aç, biraz daha gönül gözüyle görmeye çalış. Çünkü etrafında sana verilen bir takım işaretler var. Bunları görebildiğin zaman aslında ilahi kaynağın her zaman yanında olduğunu ve sana bu süreçte destek olduğunu bilmelisin diyor arkadaşlar. Aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mesaj yazmayı unutmayın. Çok mutlu oluyorum onları okuduğumda. Ve abone olursanız çok mutlu olurum. Bana destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Sevgiler.